Merhaba arkadaşlar, CrystalGaming'ten ben Davut. Bu videoda sizlere şurada gördüğünüz gibi son oyuncu yapmış misal sol tarafta ikon yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapılır? Öncelikle Photoshop'u açıyoruz arkadaşlar. Photoshop programımızı. Paint'te de olur, fark etmez. Dosya yeni 64'e 64 piksellik bir alan açıyoruz. Buraya resmimizi tasarlıyoruz arkadaşlar. İşte rastgele bir şeyler yapıyorsunuz. Daha sonra dosya, İngilizcesi file, ya da bunlara hiç girmeyelim. CTRL Alt S yapıyoruz. Buradan PNG'yi seçiyoruz. Paint'te de PNG'yi seçmeniz gerekiyor. İsmine server icon koyuyoruz. Server'ın S'si büyük olacak. Yani isim böyle olmalı. Daha sonra kaydet deyip server icon.png dosyasını kaydediyoruz. Bunu kesiyoruz. Şöyle Minecraft, şu plugins Minecraft Bukkit dosyalarının yer aldığı yere yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra server'ı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan çalıştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi yine solda gördüğünüz gibi ikon geliyor arkadaşlar. Hemen farklı bir ikon yapayım. Böyle bir dosya, yani böyle bir resim yaptım. Yine kaydediyoruz. PNG şeklinde. Server icon yapıyoruz ismini. Buna ihtiyacım kalmadı. Daha sonra şuradan Bukkit <laughs> dosyalarının olduğu yere kopyalıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bunu kapatalım stop diyerek. Tekrar çalıştırıyoruz şu anda. Evet, hadi. Gördüğünüz gibi değişti arkadaşlar. Bu şekilde serverınızda bir ikon yapabilirsiniz. Bu 1.7.2 ile gelen bir özellik bildiğim kadarıyla. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.